Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sezin Karameşe'nin e, Yıldıza Dokunmak kitabını yorumlayacağız. E, bu bir yorumlama değil aslında. Yorumlamaya da. Bu yorumlamaya girer mi bilmiyorum. Ya amacım yorumlamak değil aslında, onu söyleyeyim. Bu videodaki amacım şu. Sezin Karameşe'yi çok seviyorum. Ve yazarlığı hakkında da ilk defa bu kitapla tanıştım. Bundan önce iki tane daha kitabı var. E, bu kitapla birlikte tanıştım ve dedim ki bu burada kalmamalı abi dedim kendimce. Bu benim şahsi fikrim. Bence bunun böyle biraz daha büyük kitlelere ulaşması gerekiyor. Yani sadece fanlarından ibaret olmaması gerekiyor. Daha böyle onun izleyicisi olmayan insanlara da ulaşması gerekiyor diye düşündüm. Çünkü konusu aslında çok evrensel bir konu. Yani e, kitabı ilk elinize aldığınızda diyorsunuz ki ya bu da bir herhangi bir Wattpad kitabı gibi midir acaba? Ya ben öyle dedim açıkçası. Biraz önyargılı davrandım. Sezin Karameşe'yi tanımasam kitabı almazdım bile. Ama Sezin Karameşe'nin düşünce yapısını bildiğim için ve onun e, videolarını çok eskiden beri izlediğim için dedim ki ben bu kitabı alacağım. E, bir yazarlığını da görmek istiyorum kendisinin. E, kafa yapısını kendime çok yakın buluyorum. Hem çok eğlenceli ve çok chill takılmayı seven biri, hem de çok derin ve çok daha böyle araştırmacı bir tarafı var. Sadece bunun için bile okurum yani, bir fikrim olsun diye. Ki ben roman seven bir insan değilim. Bu videonun amacı biraz Sezin Karameşe'ye destek olmak için yani. Bu tarz e, kitlelere ulaşması için böyle minik minik insanlara adım atması gerektiğini düşünüyorum. Ben de o adımlardan birini atmak istedim. Nacizane. Buradan Sezin Karameşe'yi de çok öpüyorum. Gerçekten kendisi çok tatlı biri. Onunla da tanıştım. Şu kafadayım kesinlikle. Herhangi bir çok ünlü biriyle tanışmaktansa Sezin Karameşe gibi çok daha samimi, tatlı ve kafası dolu bir insan tanışmayı tercih ederim. O yüzden benim öyle çok böyle ünlü fanlığım yoktur. E, çok nadiren birilerinin için ekstra çaba harcarım. Bunlardan biri de Sezin Karameşe'ydi benim için açıkçası. Şimdi kitabı biraz anlatacağım. O yüzden asla spoiler yemek istemiyorsanız videodan <laughs> çıkabilirsiniz. Ama bir sonunu söylemeyeceğim tabii ki de. Evet, kitaba giriş yapıyoruz. Kitabın ana karakteri Ece, yani ben. <laughs> Diğer karakterimiz ise Çağatay. E, kitabın teması aşk ama e, paralel evrenleri anlatan bir kitap bu. Birkaç paralel evren teorisi var. En bilindik olanı. Ya benim bir sürü versiyonundan biriyim ben. Ve ben şu an bu hayatı yaşıyorum. Ama benimle aynı versiyonda olan başka hayatlar yaşayan Eceler de var gibi bir yerden. Bu açıdan ilgimi çekti. Çünkü eskiden mesela buna bilim kurgu deyip böyle geçerdim. Ama bana artık bunlar çok da kurmaca gibi gelmiyor. Gerçek olduğunu inanmaya başladığım teoriler olduğu için daha çok ilgimi çekti. Yani ben realistik kitap sevdiğim için bu kitap bana gerçekçi gelmeye başladı. O yüzden de çok ilgimi çekti. Arkasındaki aşk teması da onun böyle duygusal tarafını desteklemiş. Yani hani hem mantıksal bir tarafı var kitabın, Merakını cezbeden hem de daha böyle yumuşatıcı, soft bir tarafı da var. Yani ikisinin harmanlanması hoşuma gitti. Şimdi kitapta bir iki bin yirmi dörde götürüyor bizi, bir iki bin on dörde getiriyor geri. iki bin on dört senesinde çok mistik bir şey yaşıyor. Uyanıyor bir gün ve okula gidecek, hazırlanacak. Yüzünü yıkamak için lavaboya giriyor, yüzünü yıkıyor, dişlerini fırçalıyor ve odadan çıktığında odası kendine ait bir oda değil. Kitaplar farklı, odanın dizaynı farklı, renkler farklı ve şaşırıyor tabii ki de. Sonra ne olduğunu anlamak için aşağı koşuyor babasının yanına. Babası da söylediği şeylere anlam veremiyor. Bu sefer annesini görmek istiyor. Annesini arıyor. Annem nerede falan dediğinde babası alıp kızı psikiyatriste götürüyor. Kendi çalıştığı hastaneye. Kız şaşırıyor, hani ne yaptım, o kadar büyük bir şey söylemedim ki, psikiyatristlik durum ne falan. Ve orada anlıyoruz ki annesi aslında iki ay önce kaybolmuş. Ve kız yaşadığı şeylere anlam veremiyor. Psikiyatrist de şöyle anlatıyor durumu. Senin annen iki ay önce kayboldu ve sen travma halinde olduğun için yaşadığın hiçbir şey hatırlamıyorsun gibi bir yerden yaklaşıyor duruma. Ertesi gün okula gidiyor ve kimseyi tanımıyor. Bir tane kişi, Çağatay, ben senin hani sevgilinin falan. O ona böyle düzgünce yaklaşıyor, hatırlatmaya çalışıyor. Ve bu süreç böyle on sene geçiyor. Koskocaman bir on sene. Ve kız ikinci hayatına, hiç bilmediği hayatına alışıyor. En son iki bin yirmi dört senesine geldiğimizde iş görüşmesine annesinin eski çalıştığı yere gidiyor. Böyle kuantumla ilgili bir şirket. Ve gittiği şirkette asansöre biniyor doğal akışında. <laughs> Ve onunla birlikte dört beş kişi falan var. Bir de bir karakterimiz var. Tolga Duran karakteri. Herkesin sinir olduğunu tahmin ettiğim o karakter. Bir anda asansörü durduruyor ve diyor ki sizi buraya toplamamın bir amacı var. Ve sonrasında hikayenin ileri saran bölümlerini anlıyoruz ki oradaki iki kişi Tolga Duran'ı tanıyor ve ondan kaçmaya çalışıyor. Hikaye asıl burada başlıyor. Ee, Ece ve Çağatay Tolga Duran'dan sürekli kaçmaya çalıştığı bir senaryo izliyoruz. Ve orada da şunu öğreniyoruz aslında. Asıl kendi evreninde annesi yaşıyor. Bu evrende yaşamıyor. Ama öteki evrende de Çağatay diye biri yok. Çağatay da bu evrende. Dolayısıyla o sıkışmışlığı Sezin Karameşe o kadar güzel vermiş ki hani anneni mi seçeceksin, sevdiğin insanı mı? Ee, şunu atlamayayım bu arada. Kitabın ismini veren e, kısım, Yıldıza Dokunmak kitabının ismini veren kısım. E, finalde de buna atıfta bulunan bir şey var. E, o finali söylemeyeceğim. Onu okursanız siz şey yapın. Toplamında yani kitap gerçekten güzel. Yani ben şöyle dedim, Sezin Karameşe'ye de yazdım. Belki görmüştür, bilmiyorum. Yani bence Marvel yapımı düzeyinde bir kitap olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bana şeyi de hatırlattı bu. Ben o serilerin ismini karıştırıyorum. Hangisiydi abi? Eve Dönüş Yok. Örümcek Adam'ın Eve Dönüş Yok serisinde de orada da bu anlatılıyordu zaten. Farklı evrenlerdeki Örümcek Adam versiyonları. Aslında Marvel bunu tabii çoktan ucu bucağı olmayacak şekilde aldı götürdü. Çok fazla bununla alakalı filmi falan var. Türkiye'de bilmiyorum, ben bu tarz yapımlar hiç görmediğim için belki de bu kadar çok etkilendim. Belki vardır, ben keşfetmemişimdir. Ben biraz böyle yapımlar görmek istiyorum açıkçası arkadaşlar. Bilmiyorum, ben artık hani birinin diğerine aşık olup birbirlerine kavuşamaması veya böyle sert erkek işte pasif kız Falan bunları artık görmek istemiyorum. Sıkıldım gerçekten. Bir yandan da şeyi hatırladım ben. Yıldızlar Arasında diye bir kitap var. Onu da şöyle koydum. Şey, kitap demişim pardon. <laughs> Bir de Yıldızlar Arasında diye bir film de var. Onu da şöyle koydum. Ee, bunu da ben bu arada kendi hür irademle izlemedim. Çünkü beni sarmayacağını düşündüğüm bir filmdi. E, film belli bir yere kadar böyle gerçekten beni bir sıktı. Hani hep aynı şeyleri görüyoruz falan. Hani finalde her şey parça böyle tık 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 diye oturduğu anda dedim ki abi çok iyi. Çok etkilendim gerçekten. Yani kısaca ben bu kitabı gerçekten çok beğendim. Kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Özellikle bu tarz içerikler seviyorsanız. Bu kitaptan referans alarak diğer kitaplarını da okumayı düşünüyorum Sezin Karameşe'nin. Eğer siz de okuduysanız ve okumayı düşünürseniz aşağı yorum yapabilirsiniz. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Herkes benim kadar etkilenmiş mi? Asıl bunu merak ediyorum. Çünkü ben çok etkilendim gerçekten. Arkadaşlar buraya kadar da izlediyseniz kanalıma abone olursanız, beğeni butonuna basarsanız, ne bileyim yorum yaparsanız çok memnun olurum. Öptüm. Bay bay.